Merhabalar arkadaşlar, faktöriyel konusuyla birlikteyiz. Faktöriyel konumuzu böyle uzun uzadıya işlemeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir hatırlayacağız sadece. Neden hatırlamalıyız arkadaşlar? Permütasyon, kombinasyon ve olasılık sorularını çözebilmemiz için faktöriyel konusunu bir hatırlamamız gerekiyor. Haydi birlikte bakalım arkadaşlar. Evet, faktöriyel n elemanıdır doğal sayılar olmak üzere birden n'e kadar olan ardışık tam sayıların çarpımına n faktöriyel ya da çarpımsal denir. Çarpımsalı çok kullanmıyoruz arkadaşlar. Genelde faktöriyeli kullanıyoruz. Evet, n faktöriyel şeklinde göstereceğiz. Şimdi n faktöriyel dediğimde ben n, n eksi bir, n eksi iki şeklinde bire kadar ardışık olarak çarpıma devam ediyorum arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel daima bire eşit arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Devam edelim. beş faktöriyel. Hemen bakalım arkadaşlar. beş çarpı dört çarpı üç, iki ve bir şeklinde çarpacak olursak arkadaşlar yüz yirmi olarak bulmuş olacağız. Evet, altı faktöriyele bakalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yedi yüz yirmi şeklinde bulmuş olacağız altı faktöriyelimizi de. Şimdi dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyel. Bunu ben şimdi uzun uzadıya dokuz faktöriyeli açalım. Sonra yedi faktöriyeli açalım, bölelim şeklinde yapmayacağız. Ne yapacağız? dokuz faktöriyelin içinde zaten çarpım olarak yedi faktöriyel mevcut. O halde şöyle yazacağız arkadaşlar. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde açacağız dokuz faktöriyeli bölü yedi faktöriyel. Buradan yedi faktöriyellere veda ediyoruz. Ve sekiz kere dokuzdan dokuz çarpı sekizden yetmiş iki olarak bulmuş olduk. Devam edelim. yedi faktöriyel eksi dört faktöriyel. Bunları da yine açarak devam etmeyeceğiz arkadaşlar. yedi faktöriyeli dört faktöriyele kadar açıp dört faktöriyel parantezinde bırakabiliriz. Bakalım şöyle bir rengimizi değiştirelim hemen. Evet, yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel eksi dört faktöriyel. Şimdi ben dört faktöriyel parantezine alırsam artık yedi çarpı altı çarpı beş. Evet, ne oldu arkadaşlar? iki yüz on çarpı dört faktöriyel şeklinde bırakabilirim. Diğer türlü çok büyük bir sayı elde etmiş oluyoruz. Devam edelim. yedi faktöriyel bölü beş faktöriyel artı altı faktöriyel bölü dört faktöriyel artı sekiz faktöriyel bölü yedi faktöriyel işleminin sonucunu bulunuz. Evet, şimdi bunda da yine paydadakilere göre açacağım arkadaşlar. yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü beş faktöriyel.
Artı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel artı sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel. Bu şekilde yazmış olduk. Şimdi beş faktöriyellere veda ettik, dört faktöriyellere veda ettik ve yedi faktöriyellere veda ettik. Kalanlar altı kere yedi kırk iki artı altı kere beş otuz artı sekiz. Buradan da seksen şeklinde bulmuş olduk arkadaşlar. altı faktöriyel sayısı dört faktöriyel sayısının kaç katıdır? Şimdi arkadaşlar faktöriyelden ziyade hemen sekiz ikinin kaç katıdır arkadaşlar? dört katıdır değil mi? Nasıl bulduk bunu? sekizi ikiye bölerek bulduk. O halde burada da altı faktöriyel bölü dört faktöriyel şeklinde bulabiliriz. Bu da altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel dediğimde dört faktöriyellere bir bay bay yaptıktan sonra otuz katı olduğunu bulmuş olduk. Devam edelim. Evet, dokuz faktöriyel eksi sekiz faktöriyel bölü yedi faktöriyel. Evet, işlemin sonucunu bulunuz. Bakalım arkadaşlar, yedi faktöriyele kadar açalım. Şöyle dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde dokuz faktöriyelimizi açtık. Devam. Eksi sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde sekiz faktöriyelimizi açtık. Bölü yedi faktöriyel. Devam edelim. yedi faktöriyel parantezine alırsam sekiz kere dokuz yetmiş iki eksi sekiz bölü yedi faktöriyel. yedi faktöriyellere elveda dedikten sonra yetmiş ikiden sekiz çıkarırsak altmış dört şeklinde sorumuzu çözmüş olduk. Evet, n artı dört faktöriyel bölü n artı üç faktöriyel on ikiye eşit ise n nedir? Evet, şimdi bunu n artı dördü n artı üç faktöriyeli açalım arkadaşlar. N artı dört çarpı n artı üç şeklinde, n artı üç faktöriyel şeklinde açabilirim n artı dört faktöriyeli. E, altta da n artı üç faktöriyel var arkadaşlar ve bu on ikiye eşitmiş. N artı üçler gider buradan ve arkadaşlar n artı dört eşittir on iki olmuş oldu. dördü on ikinin yanına şutlarsak eksi olarak n buradan sekiz olarak bulunmuş oldu. Devam. N artı bir faktöriyel artı n faktöriyel bölü n artı bir faktöriyel eksi n faktöriyel. altı bölü dört olduğuna göre n kaçtır? Neden hepsini okudum bilemiyorum arkadaşlar. <laughs> Devam edelim. Şimdi n faktöriyel küçük olanımız değil mi? Minicik. Evet. O zaman n faktöriyele indirgeyelim arkadaşlar. N artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde n artı bir faktöriyeli açabilirim. Artı n faktöriyel. Devam ediyorum. Önce düzenliyorum. Burada da yine n artı bir çarpı n faktöriyel eksi n faktöriyel. Evet. N faktöriyel parantezinde n artı bir artı bir olmuş oldu. Bölü yine n faktöriyel parantezinde n artı bir bu kez eksi bir arkadaşlar. N faktöriyellere veda ettikten sonra üst n artı iki bölü altta bölü n'imiz kaldı. Evet, bu da neye eşitmiş? altı bölü dörde. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört n artı sekiz eşittir altı n. dört n'imizi gönderdik. sekiz eşittir iki n'den n'imizi dört olarak bulmuş oluruz. Şimdi e, bu işlemleri yapmadan şöyle de bakabiliriz arkadaşlar. N artı iki bölü n altı bölü dört ise buradan direkt n'e dört diyebiliriz. N dört iken n artı iki altı olmuş oldu. Bu şekilde direkt de n eşittir dört şeklinde yazabilirim. Evet, buraya da küçücük bunu sıkıştırdıktan sonra devam edelim. Evet, şimdi bu sorumuzda ne yapalım? İse demiş n'imiz nedir? Okumayacağım söylemiştim. Şimdi en küçüğümüze bir bakalım. N eksi iki var. Hmm. Şöyle yapabiliriz. Evet. N artı bir faktöriyel bir dursun arkadaşlar. Şuradan n artı biri e, bir faktöriyele indiririm. Oradan götürebilirim. Hemen bunu gördük. Buradan da n çarpı n eksi bir faktöriyel deyip n eksi birleri götürebilirim. O zaman hemen şöyle düzenleyelim. N artı bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel bölü n artı iki çarpı n artı bir faktöriyel. N artı birlere veda ettik. N eksi bir faktöriyellere de veda ettik. Evet, bize kalanlar nelermiş? Tabii şurada eşittir dokuz bölü on birimiz var arkadaşlar. O bir dursun. Üstte n'imiz kaldı. Altta n artı ikimiz kaldı arkadaşlar. dokuz bölü on bir. Buradan bakın arkadaşlar, n bölü n artı iki dokuz bölü on bir. Yine iki fazlası. O zaman n eşittir dokuz şeklinde bulmuş oluruz. Faktöriyel konumuzu şöyle bir hatırlamış olduk arkadaşlar. Permütasyonla devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.